Ebe.
Dur bekle.
Biliyorum. Gitmek zorunda kalmayacaksın. O kadın bugün seni buradan alamadan gidecek.
Çok fena köşeye sıkıştım Selma. Çok korkuyorum. Bu adam her şeyi biliyor sanki. Ya her şeyi öğrendiyse, ya beni hapse attıracaksa ben ne yapacağım? Bak, eğer gerçekler ortaya çıkarsa Tekin mekin dinlemeden ortadan kaybolacağız. Anladın mı beni? Ben seni aradığım zaman çocuğu da alıp söylediğim adrese geleceksin. Tahminimden çok fazla şey katlandım. En başından böyle olacağını bilseydim.
Sizden şüphelenmem için telefonunuzu gizli gizli dinlememe ihtiyacım yok benim Nurgül Hanım.
Levent Bey, Ömer'den ayrılacağınız için çok üzgünsünüz. Tamam. Kimseye de güvenemiyorsunuz. Ama ben Ömer'in annesiyim. O yüzden biraz olsun saygı gösterirseniz bana. Niye öyle gülüyorsun? Size bir şey anlatmaya çalışıyorum burada.
Ağzınızdan çıkan tek bir lafa bile inanmıyorum da ondan. Boşuna nefesinizi tüketmeyin.
Hayır, hayır, hayır bu adam. Bu adam kesin bir şeyler öğrendi. Allah'ım ben ne yapacağım? Eğer bir şey biliyor olmasa, bir şey öğrenmiş olmasa böyle konuşmaz ki. Ya her şeyi öğrendiyse? Ha, belki de o da şu anda bize oyun oynuyordur. Ben şimdi söylediği laflara karşılık vermezsem o zaman yalan söylediğimi anlayacak. Hayır, yalan söylediğimi kabul etmiş olacağım.
Yıldız kayınca dilek tutmuştum. Levent abim, ablam, ben hep mutlu yaşayalım demiştim. Ama dileğim gerçekleşmedi.
Levent Bey, söyleyeceğinizi söyleyip çekip gitmeniz doğru mu sizce? Benim cevabımı dinlemediniz bile.
Dedim ya, ne söylerseniz söyleyin inanmayacağım size.
Bakın, oğlumu buraya geldiği günden beri sahip çıkmışsınız. Sağ olun. Ona bakmışsınız. Ömer'i kendi oğlunuz bellemişsiniz. Sevmişsiniz. Sırf bunun hatırına bugüne kadar ne dediyseniz başımı eğdim. Sesimi çıkartmadım. Dünden beri benim yalan söylediğimi söyleyip duruyorsunuz. Yine sustum. Bakın Levent Bey, ben bunları hiç hak etmiyorum.
Öyle mi? O zaman şu sorularıma cevap verin. Az önce telefonda kimle ne konuşuyordunuz ve beni görünce neden paniklediniz? Buna verecek bir cevabınız var mı?